UniCorn Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada biraz önceki yapacağım challenge'dan bir şey orada açık kalmış. <coughs> Yine girişi yapamadım böyle. Yine boğazım ağrıyor biraz. Bugün ne yapacağım? Bugün birkaç tane Minecraft videosu çeken YouTube kanallarından videoları izleyeceğim ve hangisine daha çok güleceğim ona bakacağım. Yani bunu ben merak ediyorum. Bakarken de sizin de görmenizi istedim. O yüzden başlıyoruz. Şimdi ilk olarak Ahmet Aga var. Ahmet Aga ile başlayacağım. Galiba izleyeceklerimin arasında en çok abonesi olan Ahmet Aga. Ve şimdi başlıyoruz.
Seveyim, bu sesler ne ya?
Bu arada hepsini izlemeyeceğiz. Yani biraz bir kısmını izleyeceğiz. Çünkü videonun çok uzun olmasına gerek duymuyorum. Yani gerek yok bence. Birazcık kısa kesmek daha mantıklı. Ve başlatıyorum.
Hadi abi. Food diyeyim, food. Food. Food motherfucker food. Abi atmıyor adam ya. Vallahi atmıyor adam. 27 tane elmasım oldu. Hadi at, gözünü seveyim senin. Var ya, gözüne kafa atayım senin ya. Ciddiyim, böyle bir şey olamaz.
Ya.
Neyse. Bekleyelim bakalım bayağı. Al işte, adam leş gibi başa düştü. Mal abim. Ya boşuna mal demiyoruz. Neyse, şöyle gidelim bakalım. Bari abi şu adama uyuz oldum. Şu adamın yumurtasına doğru gideceğim yani artık ölür müyüm, hayatta mı kalırım bilmiyorum ama bu adama doğru gidiyorum abi. İnşallah bir yere pusu falan filan uygulamamıştır abi. Koşamıyorum çünkü. Hadi gözünü seveyim. Osur. Osur osuran. Ah, daha da hızlandım. Hadi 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 hadi. Varabilirim oraya, varabilirim. İşte bu be. İşte bu be. Adam olacaksın. Dur, yumurtanı da direkt kırayım seni de bir daha doğma yani. Hadi. Hadi kırılmak üzere. Hadi kırılmak üzere. İşte bu, adam olacaksın. Adam olacaksın dostum.
Oo, helal.
Öyle yumurtam yaşıyor havalarına girersen saniyede yumurtan yok olur.
Güzel taktik yaptı.
Şimdi hemen şuradan gidelim. Kendimize şöyle bir adam akıllı bir yay alalım abi. Abi bayağı iyi diyorum ya. Normal yay, sadece normal yay satılıyor. Cidden bayağı iyi ve kaslı diyorum yani. O yüzden dolayı ne alalım şimdi? 20 taneymiş. 20 aynen, 20 en iyi direkt demir baltayı alalım. Milleti abi artık şeyimizi öldüreceğiz. Kılıcımızı öldüreceğiz yani. Hatta şey de yapabiliriz ha. Yay da alabiliyoruz abi aynen. Yay alalım. Daha sonrasında buradan abi şöyle bayağı bir sen biftek al buradan aynen. Ondan sonra şuradan iki tane golden apple al şöyle, tamam. Bayağı iyi. Hiçbir şey kalmadı ki geriye. Cidden bayağı iyi diyorum abi. Neyse, şuradaki altınlarla falan biraz ok alırız. Yani hiç yoktan iyidir abi. Bayağı arkadaşlar kazık ya. Ciddiyim, böyle markete ciddi kafa atayım abi. Böyle market olur mu ya? Böyle market olur mu abi? Bir şey alırken yarım saat düşünüyoruz ya. Kazık 10 tane ok alabildik bununla. Ben bununla eskiden 500 tane ok alıyordum. Neyse. Gidelim bakalım. Hatta normal havuç alalım abi. Gözünü seveyim burada, yoksa açlıktan yine öleceğiz yani. Base'e bir daha geri dönmeyeceğiz. Çünkü hemen şöyle bir 3 tane de havuç alalım. Bayağı iyi diyorum yani abi. Karnımı doyururum ve giderim abi. İşte bu. Şimdi kırmızılara bir gitmemiz lazım. Kırmızılar bayağı arkadaşlar havalanmış yani. Abi yumurtamız gitti, ciddi söylüyorum. Kesin o adam kırdı ya. Biliyorum abi, o adam kırdı yani ve kırmızılara gidemiyoruz. Neden? Blok almadık. Bayağı iyi.
Neyse abi, kırmızı. Kırmızım burada. Kırmızı dostum, sen ne yapıyorsun burada? Aa, kırmızı buradayken kırmızının base'ine gidebiliriz aynen. Bir eşek şakası yapalım abim. Eşek şakası yapacağım abi sana. Sana eşek koması, seni eşek komasına sokacağım. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Adam şu anda arkadaşlar büyük ihtimal iki stack elmas topladım. Adamı öyle bir eşek şakası yapacağız ki adam ne olduğunu şaşıracak abi.
Şu an böyle birazcık ifadem var, yani tebessüm var da böyle ilk baştaki gibi birazcık da böyle komik şeyler yani söylese, baştaki şeylerin tarzında bir şeyler söylese güleceğimi düşünüyorum.
Bir dakika. Şu demirleri al, tamam. Bunlarla anca 5 tane herhalde blok alabiliyoruz. 10 tanesi bir blok herhalde. Gidelim bakalım, tanesi bir blok da olabilir. Şunları şöyle alırım. Bloklara gelelim. Aa, bayağı iyi diyorum ya. 34 tane alabiliyoruz. Neyse yeterli yani, hiç yoktan iyidir. Gerisiyle de şöyle Golden Apple da alamıyoruz.
Bakalım,
Bayağı iyi. Bari ok alalım. Şöyle bir yolumuzu bulalım. Aynen.
biraz geçirelim.
Tamam, geçmiş olsun. Şimdi Orange neredesin Orange? Orange. Orange sana da geliyorum Orange. Ben yumurta avcısı Arthur'um ben. Yumurta avcısı Arthur'um ben abi. Aynen. Yumurta avcısı Arthur. Geliyorum abi. Kırmızı da hala yaşıyor. Kırmızı büyük ihtimalle hala burada diamond topluyor. Çünkü onun mekanı burasıydı en son. Bakayım buradan yok olmuş. O kırmızı buraya gelmiş. Kırmızılı. Sen ne yapıyorsun bakayım? Bloğum yok abi. Bayağı iyi. Nasıl fakirliktir abi ya. Ciddi söylüyorum abi. Böyle bir fakirlik olmaz olsun. Bu ne abi?
<laughs> Çıkamadı.
Yani iki tane bloğumuz zar zor var abi. Bu ne böyle ya? Ciddi söylüyorum, böyle bir şey olamaz. Neyse. Orange nerede abi Orange? Orange'a doğru bir gidelim bakalım. Orange seni arıyorum. Orange neredesin? Abi Orange. Aynen orada Orange. Bir dakika, ona nasıl gidebiliriz? Blok yok. Bayağı iyi ya. Cidden 20 tane blok olsa hepsini öldüreceğiz ama bloğumuz yok. O yüzden dolayı arkadaşlar ban yiyoruz yani. Şöyle gidelim bakalım. Tekrardan geri dönüyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şimdi. Yardıralım bakalım. Geliyorum dostum. Adam olacaksınız. Sizi tokatman yapacağım. Var ya, öyle bir tokatman yapacağım ki diyeceksiniz bir daha tokat at. Bir daha tokat at deyip yalvaracaksınız abi. Şöyle gidelim, tamam. Aman abi sakin. Space'e basıyor. Space de bozuldu galiba. Böyle bir cızırtı sesi çıkartıyor. Böyle gıcırtı sesi çıkartıyor. Blok alırım abi, tamam. Ömür boyu yeter herhalde bloklar ya. Şöyle bir karnımızı da doyuralım bakalım. Golden Apple bir de havuç yedikten sonra başka yemeğe gerek yok zaten abi. Hepsini tokatman yapmaya gidiyorum şimdi. Zaten en iyi itemlerimiz de üstümüzde, ayakkabımız yok ama olsun abi. Ayaklarımız hava alıyor. Şimdi bakalım. Şu soldaki Orange'a gidelim ilk ya. Aynı onun yumurtası falan filan yaşıyor çünkü şöyle bir yay falan filan alırsa bizim için sıkıntı olur. Direkt Orange'a doğru gidiyorum. Pembelerin yumurtaları falan filan var ama hepsi oyundan çıkmış yani arkadaşlar. O yüzden dolayı bayağı iyi diyorum ve oyunda geri attım.
Biraz konuşsam mı acaba? Çok sessiz oldu yani.
Cidden bayağı bir laglı kaslı bir oyunla karşınızdayım şu anda.
Siz duyun diye konuşmuyorum yani.
Ya, Orange orada, tamam. Gidelim bakalım Orange'a doğru. Orange geliyorum dostum. Orange. Orange Kevin, kusura bakma ama gerçekten öleceksin ya. Cidden öleceksin abi. Kusura bakma, cidden kusura bakma. Abi blok bug'ına kafa atayım senin ya. Böyle blok bug olmaz olsun ve adam obsiden yapıyor. Obsiden yaparsa sıçarız dostum. Kırıldım. Kırıldım. Kırıldım, hadi öl, kırıldım. Hadi hadi hadi. <laughs> Adam aşağıya düştü abi. Görüşürüz. Bye yazayım bari, adam kendini şey yapmasın. Bye yazayım.
Bay yazacağına B yazdı.
Dur, bye bile yazamadık abi. Adam şu anda alındı ya. Ben bile alındım. Gidelim bakalım şimdi. Biz Dark Blues ve Green kaldı abi. Green geliyorum, Green.
Cidden yani şu anda koşsaydım aşağı düşmüş. Bir dakika gidiyormuş gibi yapayım mı abi? Gideyim mi şu adama doğru? Şöyle bir yaklaşıyormuş. Yardırsam şimdi öleceğim ya. Cidden abi böyle bir olay olamaz. Hadi abi.
Bu arada ben denk gelen bir videoyu seçtim.
Yavaş yavaş yaklaşıyoruz abi hadi. Bunu başarabilirim.
Yani daha komik videoları vardır eminim.
Bunu başarabilirim.
Ben zaten Ahmet Aga'yı izliyorum normalde.
Dostum sen çılgınsın. Sen çılgın bir manyaksın şimdi.
Daha komik, yani bayağı komik videoları var.
Hop şöyle bir tane de tepeden. Hadi abi şu adamı böyle vere tut, ok tutturacağım bu adama ya.
Ki bence bu da komik. Yani ben bayağı gülüyorum da ben genelde güldüğümde ses çıkarmıyorum çok fazla.
Hadi abi adam önündeki adam vuramıyor. Hadi. Abi bayağı iyi. Dostum.
O yüzden olabilir.
Abi. Hadi sen çılgınsın dostum, sen çılgınsın. Abi adam gidiyor. Okum yok. Bayağı iyi. Abi adam ok atıyor galiba. Atma. Atma. Hop hop tam son saniye abi. Dostum sen ne yapıyorsun orada ya? Abi bu adam bayağı çılgın arkadaşlar ya. Bayağı bir ok atalım. Bu adamı anca okla öldürebiliriz yani. Hemen şöyle gidelim bakalım. Hadi abi şöyle. Hemen ucundan biraz ok. Oku yer misin abi? Adam şu an bize F5'te bakıyor tabi abi. Abi ok bile gitmiyor. Gözünü seveyim nasıl bir şeydir bu? Şöyle koşuyormuş gibi yapayım hadi.
Mesela şey çok komik.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Şu İsmet RG ile olan videoları gerçekten çok güzel.
Dostum. Abi savurmalı mavurmalı güçlüymüş de olsun abi. Lag'dan ok vuramıyorum ki zaten adam.
Yani gülme krizine giriyordum bir tanesinde.
Adam zaten saklanıyor. Yarım saat sonra okum gidiyor zaten, adam oradan gitmiş oluyor. Diğer base'e gitmiş oluyor adam. Böyle bir şey olamaz ya. Ciddiyim, böyle bir şey olamaz abi hadi.
İsmet RG ilginç bir ses çıkarıyordu.
Adam oklarımı mı topluyor anlamadım şu anda.
Hatta ben orada gülme krizine girmiştim.
Zıplayıp ok atacak şimdi. Hadi at.
Ne dediğini unuttum yani.
Abi adam böyle ben böyle lag'a kafa atayım var ya.
Ne diyordu o sırada?
Ulan ulan CubeCraft ayar oldum sana.
Neyin ilginç sesini çıkarıyordu unuttum.
Şimdi yardırsam adam beni ok çılgına tutacağını biliyorum yani.
Ama böyle giriş kısmındaydı. Evet, giriş kısmındaydı. Çok ilginç bir ses çıkarıyordu.
Adam oklarımı da topluyor böyle vere ok sallıyorum, adama ok veriyorum yani, farkındayım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar çünkü bayağı iyi diyorum abi ya.
Yani çok baya baya gülmüştüm yani. Acaba kazanacak mı?
Abi yardırdım vallahi yardırdım yani dostum, kusura bakma ama geçmiş olsun.
Ya kazanır Ahmet Aga.
Geçmiş olsun, sen sıçtın. Sen şu anda sıçtın. Görüşürüz. Mal. Mal bak, mal yazmazsam olmaz, adam yarım saat oyalattı abi.
Ay aynı ben ya.
GG de yazarım işte bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız sadece 2 saniye başladan videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Birini öldürdüğümde mal diyorum, arkasından GG diyorum.
Bu arada arkadaşlar hani böyle bir sabahın köründe olduğu için arkadaşlar bunu sabahın köründe çekiyorum.
Yani aynı aynı ben yani.
Aslında pek sabah değil, daha yeni kalktım ama umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir.
Gerçekten. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Sıradaki kim? Şimdi birazcık kararsız kaldım. Ama iki seçeneği söylemeyeceğim. Bir tanesini seçiyorum şimdi hemen. En sona yani en çok izlediğim, bu aralar pek Minecraft izlemiyorum da en çok izlediğim Minecraft kanalını şey yapacağım, açacağım en sona. Şimdi yani en çok izlediğim derken eskiden en çok izliyordum. Bu aralar en çok izlediğimi şey yapacağım şimdi. Şimdi Türkçe takıntılı oyuncu açıyoruz. Şunu izleyeceğim. Bunu mu izleyeyim? Bakayım izlenme sayısına. Bunu izlemiştim. Diğer hesabımdan izlediğim için hiçbirinde izlendi yazmıyor. Şimdi yani bu şu an hesapta değilim yani hesabımda değilim. Gidip bunu izleyeceğim yani bunu izlemek istedim bayağı.
Evet, intro efsane yani.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender Bey. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir çizgi film haritasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü arkadaşlar yeni bir çizgi film haritam. Falan göstereyim işte çalışma yerleri falan. Lollipop kapalı bir arkadaşımız vardı, hatırlıyorsunuz. O çok reisdi. Bir tane şey vardı. Maymuna benzeyen bir adam vardı. İsmi şu anda aklımda değil arkadaşlar. Unuttum çünkü bayağı oluyor izlemeyelim. Çok iyiydi. Burası da banyo arkadaşlar.
Ya açıkçası ben adaletli davranmak istiyorum.
Biliyorsunuz.
O çoklu oyunculuğu oynuyordu Ahmet Aga'nın izlediğim videosunda. Çoklu oyunculuğu oynuyordu. Yani tek başına bir map'i falan tanıtmıyordu. Ben de öyle adaletli davranıp yine çoklu oyunculuğu oynadığı bir şeyi izleyeceğim. Onlardan bir tanesini seçeyim. Bu Ahmet Aga'yla galiba. Merak ettim, girsem mi acaba? Ama o zaman adaletsizlik oluyor. Şöyle bakıyorum. Üsttekilerden gireceğim. Şimdi gözümü kapatıp bir tanesine tıklayacağım. Evet, kapatıyorum şimdi. Evet, bu çıktı. Evet ya, bu introya bayılıyorum. Şunun müziği çok efsane bir müziği var. Eskiden böyle değildi bu intro. Ya da ilk başında mı böyleydi? Yok, hayır, eskiden böyle değildi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle birlikte Crazy Craft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız ve bugün yanımda Sexy Thug Life gözlükleriyle İsmet ve kendini Iron Man sanan ve aslında Iron Man olmayan Anıl da var.
Değiştirmiş. Yanımda İsmet var.
Hoş geldiniz.
Şimdi ben bir tek
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim, sen de iyisindir umarım.
Ender'in yaptığı, yani Ender Taş'ın yaptığı esprilere bakacağım.
<laughs> Ne kadar kaslı bir cevap oldu. Bu bölümde çok şey yaptık, onlardan bahsedeceğiz.
Diğerlerine takmayacağım.
Bu bölümde öncelikle bir Anıl'la girsin bakalım videosuna.
Yani ne yapayım ve bunu seçtim.
Bu arada ikisine de abone olmayı unutmayın. İsmet, bu dolabın açılması gerekmiyor muydu?
Nerene kanka?
Yatağın yanında dolap var, açılmıyor kanka.
<laughs> Ciddi misin?
Acaba içine neleri kilitledin? Peçeteler falan var kanka orada.
<laughs> Bak orada dolarlar var kanka.
<laughs>
YouTube'dan kazandım.
Oh my god. Ama YouTube'dan kazandığı paraları şeye saklıyor arkadaşlar. Chest'lerine saklıyor gördüğünüz gibi. Dışarı çıkalım bakalım. Bu arada yolları birleştirmek için şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde neyin nereye gittiği belli oluyor. Şimdi arkadaşlar Anıl'ın evini ta anasının yukarısına yaptık gördüğünüz gibi.
Anıl niye yukarı yapıyorsun? Niye yukarı yaptın? Orada ne işin var?
Şöyle hop da beraber uçabiliyorum. Cloud Pet'im var yani, daha ikinci bölümden bulutların üstünden buldum. <laughs> Hadi bakalım babayı çıkarsın. Aa, İsmet
Ama
Çıktım ben.
PvP kaslarını gösteriyor.
düşmedi.
Burası da
Çünkü o İsmet
Anıl'ın evi.
Anıl'ın yavrucak evi arkadaşlar gördü.
RG.
Anıl'ın manzarası çok ya. Baksanıza dışarı şöyle bir gelin.
Kanka bak Anıl'ın evinden buradan. Açılmıyor lan Anıl'ın evi. Buradan suya atlayacaksın.
<laughs> Aynen, bu arada ortaya da bir havuz yaptık işte gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar atlayıp işte bu cıbılık cıbılık yapabiliyoruz.
Havuza atlayacaksın kanka.
Gelin bakalım yüzelim, suyumuz da çok efsane gördüğünüz gibi. Birazcık fazla derin ama olsun yani.
Boğuluyorum lan, boğuluyorum, boğuluyorum. Çıkarın.
Nefes almaya devam etmelisin bence.
<laughs> İşte bu kadar arkadaşlar.
Olmuyor.
Bu bölümde evleri falan yaptık. Daha değişik şeyler yapacağız ve şöyle şundan da bahsedeyim. Biliyorsunuz Justice League'in filmi geliyor. Gelecek senin hatta bayağı var filmini. Oha lan. Neyse her neyse işte biz de onun çıkan fragmanına özel işte böyle kendimize bir ekip yapacağız. Yani bir tane bölge yapacağız oraya işte.
Sen ne olacaksın? Sen ne olacaksın burada?
İşte ben Flash olacağım arkadaşlar. İsmet Batman.
Ben ne olacağım arkadaşlar?
Anıl da arkadaşlar Wonder Woman olacak.
Bu da Wonder.
<laughs>
Hayır.
İşte, <laughs> Anıl da Wonder Woman olacak arkadaşlar. Çok iyi olacak. Kanka Wonder Woman en taşaklı kız şeyde.
Yalnız var ya çok pis, <laughs> çok pis güldüm o Wonder Woman kısmına.
Justice League. Efsane maceraları yapacağız. Bu bölümde neler mi
Ben Woman diyorum bu arada, Wonder Woman olması lazım. Ben Woman diyorum, benim ağzım öyle takılmış.
yapacağız? Bu bölümde arkadaşlar kendimize çok seksi bir çanta yapmayı planlıyorum. Şimdi biliyorsunuz gelecek seride hiç böyle çantalara fazla abanmamıştım ama bu çanta modunda gerçekten o kadar harika şeyler var ki onları göstereceğim sizlere bu bölümde. Elime de bir tane kuş girmiş. Sen bir uza bakalım. Gidiyor Python'a falan artistlik yapıyor bu arada, onu da anlamadım. Biliyorsunuz eve karı atmıştık ama karı maalesef GG olmuştu. İsmet yüzünden geldi. Sevgilimi öldürmüştü.
<laughs> GG oldu. <laughs> Evet, GG olmuş. <laughs> Ay ya bilmiyorum, izleyeyim mi? Devam edeyim mi acaba? Çok geç sanki. Çok azıcık daha izleyeceğim. Sonra son YouTuber'a geçeceğim.
Yani lanet olsun cani adam. Gerçekten benim böyle her bölümde. İnek suçlular bir uzayın bakalım lütfen. Suçlular, derilerimi aldım ben abi. Derilerimi alayım yeter bana. Tamam, iki tane derimizi almışız beşimden. Şöyle biraz daha uzağa gideceğim. Şuradaki inek reisleri de alın bakalım. Bak bir tane vur abi, kritik zaten vurunca ama ineklerin gücü çok fazla bu oyunda gerçekten. Aa bakın TNT patladığı için çok kasıyor şu anda. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi şunları de alalım bakalım. Tamamdır, daha bir şey var mı abi? Yok gibi. Şunları da alalım. Şu ineklerin hepsini öldüreceğim abi. Deriye köpek gibi ihtiyacımız var. Çünkü de hayvan gibi vurunca anca diyor. Büyük skindeyim. Ne kadar güzelse burada armorlar böyle olmuyor yani. De şeker alaga alaga lazım şimdi. Şuralarda bir yerde olması lazım aslında. Şöyle neyse hüzüntü müziğini koymayacağım. Etrafına da obsidyen ve en şimdi durun şu chest'i açacağım. Şu chest'i de düzenleyeceğim bu arada ilerleyen bölümlerde, onu da söyleyeyim. Şunları da koy.
Şöyle biraz geçirelim.
Olduk abi şu anda Joy, bakalım bir 43 tane bir 64 tane alalım neredeyse hemen hemen. Tam bu kadar yeter aslında hatta ya. Neyse tamamdır. Bu kadar iyi gibi bence, direkt uçalım evimize doğru. Bu Cloud Pet'i bulduğumuz çok şanslı oldu bence ilk bölümlerden. Normalde biliyorsunuz bayağı zor oluyor bunları bulmak. Şöyle bir dörtlü parçaya bölelim şunları bir. Tamam.
Evet, Türkçe takıntılı oyunculuğu da bu kadar izledik. Yani Çok fazla bile oldu yani bence. Videonun süresinden mesela hiç haberim yok. Bakalım. Bakamıyoruz. 15 dakika olmuş video. Şimdi ben bunu yarım saate <laughs> çıkarmayı istemiyorum hiçbir şekilde. O yüzden son YouTuber'ı da kısa bir şekilde izlemek istiyorum. Evet, bu benim önceden en çok izlediğim Minecraft kanalıydı. Hatta yani bayağı bayılıyordum ben bu kanala. Mesela herkese söylüyordum. Mesela bizim kızlar falan bilir sınıftaki. İşte şey derler. Mesela İsmet RG oldum mesela hemen böyle akıllarına ben gelirim. Mesela söylerler işte şu İsmet RG şu bu bir şeyler bir şeyler. Hemen bana aktarırlar yani. Çünkü çok fazla izliyordum. Yani şu aralar pek izlemiyorum ama bu aralar gerçekten TTO'yu çok izliyorum. Bu videosunu izlememiştim. Evet, izlememiştim. <laughs> Şu an kendimi böyle eksik bir fan gibi hissettim. Ama öyle miyim bilmiyorum. <laughs> Ve şimdi hemen yazıyorum. Muhtemelen herkes tahmin etti zaten. Çünkü bu üç YouTuber hani sürekli böyle buluşan, sürekli beraber Minecraft çeken YouTuber'lar. Ve şimdi geliyor üçüncüsü. Zaten söyledim. Açık açık İsmet <laughs> dedim yani. Onu da dediğimi unutmuşum. Zaten isim verdim yani. Şimdi neyi izlesek? Bakın bu aynısı aynen. Bu da o, şimdi bunu bir de İsmet'in ağzından izleyeceğim.
Rugen Joshua vs bugün arkadaşlar Crazy Craft'ın yeni bir bölümüne karşınızdayım. Yorumlarda Crazy Craft Crazy Craft diyordunuz arkadaşlar ve ben de yeni bölümünü videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Öte yandan ilerleyen bölümlerde arkadaşlar ne yapmamı istediğimi sizler bileceksiniz. Yani yorumlarda tam olarak şu an bir dahaki bölümde ne yapayım onu da belirtirseniz çok sevinirim. En çok beğeni alan ve mantıklı gelen konuyu bir dahaki bölümlerde yapacağım. İşte ne bileyim işte Green Arrow yap, bilmem ne bilmem nereye git, şunu yap falan. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Öncelikle Twilight Forest'a gitmek için arkadaşlar bir Diamond'a ihtiyacımız var ama bizde Diamond bayağı bir vardı sanırsam. Evet vardı. Bu arada map'i bana Ender attı. Ender'de map yok şu an arkadaşlar. Map'i bana attığında hani Ender'in itemları vardı. Ben de kendi itemlarım yoktu. O itemları karşılaşmayız. Şu kırmızı uçma açısından bayağı bir işime
Bu arada en sonunda derecelendireceğim. Hiçbir YouTuber'ın fanı alınmasın lütfen. Tamamen kendi görüşüm. Size göre tabii ki değişir. Yani herkese göre değişir bu görüş. Derecelendireceğim. Tabii ki siz şimdi diyeceksiniz ki videoya bağlı falan diyeceksiniz. Ben öylesine rastgele videolar açtım zaten. Bunu da söylüyorum. Yanlış videoları açmış olabilirim. Yani gülemeyeceğim videoları açmış olabilirim. Ama yani hepsine güldüm. Hiçbirine gülmedim değil. Hepsine kahkaha da attım. Yani buna daha yani İsmet RG'ye daha atmadım. Ama atacağımı düşünüyorum. Ve şimdi izliyoruz.
Ve yarıyor açıkçası. Alalım şunları hemen şöyle. Tamam. Balta var hani. Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Şu birazcık mesela Ultimate Sword'a benzetmiş olabilirsiniz. Bazıları kılıç var demiş. Bu balta var yani.
Bu arada Ruling Game'in, yani İsmet RG'nin diyeyim bir farklı deyişle de komik montajlarına bakın bence. Mesela başka kanalların yaptığı olur, kendi yaptığı olur falan filan. Onlar çok komik oluyorlar, acayip komik oluyorlar. Böyle yani İsmet RG böyle acayip nadir bir şekilde şey yapıyor. Yani acayip nadir bir şekilde böyle espritüel hareketler yapabiliyor. Yani genelde ben rastlamıyorum, öyle diyeyim. Yani izlediğimde de rastlamıyordum. Survival Games videolarında falan filan veya şans bloklarında falan. Şimdi bakalım rastlayacak mıyız?
Yani sword yok arkadaşlar. Evet, hazırsanız portalımıza gidiyoruz. Dın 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 dın, bakalım ne olacak arkadaşlar. Orada bizi neler bekliyor. Atlıyorum ve atladım. Oyun inşallah kasmaz, büyük ihtimalle kasacaktır. Ve achievement geldi. Hadi bakalım yani. Tamamdır. Bakalım. Abi ben cidden hani korkuyorum arkadaşlar, çok da fazla bir bilgim yok. Bir kalp doldu yani. Melek mi yapıyor bunları anlamadım. Keşke meleğe saldırmasaydık. Evet, burada çok elametli şeyler var cidden, insana açıkçası korkutuyor. Şu an ben tırstım arkadaşlar, uçuyorum kaçıyorum buradan. Bir buçuk falan canım doluyor yalnız, inşallah hani bir şey olmaz. Benim meleğe falan mı dönüştürüyor? Evet evet. Anlamadım ki ne olduğunu ben de. Gidelim bakalım. Oha. Bir şey oldu. Kaç kaç ya. Arkadaşlar siz siz olun, meleklere bulaşmayın yani. Gittik adama kafa attık. Niye vurdum ki ben ya? Harbiden kendi kendine takılıyordu. Gittim vurdum abi. Kalp şeyim çıktı, onun hakkında hiçbir bilgim yok. Bilgi verirseniz arkadaşlar mutlu olurum yani. Hiçbir şey bilmiyorum yani. Arttırabilirsem şöyle geber. Geber staff'ı kullanıyorum arkadaşlar. Canı bayağı bir azalıyor. Gaza geldik. Gaza geldik şu an. Gaza geldik ve büyük ihtimalle o kalp dolunca arkadaşlar bize bir şey olacak var ya. Etraf falan karardı lan. Etraf karardı arkadaşlar. Ana. Oğlum melek ne yaptı lan bana, çarptı beni. <laughs> Yok aynen.
Melek çarptı arkadaşlar. <laughs> Evet. Çok mantıklı bir söz. Evet, bu arada ben şaka amaçlı diyorum. Tabii ki ben hani komik olduğunu düşündüğüm için diyorum. Yani yoksa hani saçma sapan konuştuğunu veya dalga geçmek amaçlı da söylemiyorum bu söylediklerim bu arada. Onu da bilin.
Bu biyomdan oluyor arkadaşlar. Abi evet yok çok önemli. Aa Pac-Man, abi buldum. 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 Bizim Pac-Man mi bu? Bizim Pac-Man mi? Hayır abi, bu yeni Pac-Man ya. Tekrar bunu öldürmek için uğraşacağız şimdi yani. Staff'ım da bitti arkadaşlar. Abi Pac-Man de çok feci vuruyor ya. Pac-Man de çok feci vuruyor. Pac-Man de çok feci vuruyor. İnşallah meleklere falan yanlışlıkla vurmam da bana sataşmazlar tekrar.
Evet, şimdi bir şey yapmak istiyorum. Şu size çok güldüm dediğim videonun hatta sesini bile kaydetmiştim. Orada İsmet RG'nin sesini bile kaydetmiştim. Yani o derece gülmüştüm. Şimdi onu bulabilirsem videoyu durduracağım. Onu <laughs> bulabilirsem açacağım. Sizler de görün. Yani yaklaşık yarım saat oldu video. Ama ne yapabiliriz? Yani güzel bir video çekmek istediğim için uzatmak zorunda kaldım. Ve şimdi onu arayacağım. Bulamazsam da maalesef videoyu tekrar başlatıp kapanışı yapıp bitireceğim hemen. Şimdi durduruyorum videoyu. Daha doğrusu durduramıyorum. Dur. Evet, o videoyu buldum arkadaşlar. Burada. Evet, şu sinirden bağıra bağıra haykırdık başlıklı video. Şimdi bunu açacağım ve sadece başını açacağım. Çünkü o anlattığım kısım başında, yani ilk izlediğimde böyle bayağı acayip derecede gülmüştüm. Hatta birkaç kere sesini kaydetmiştim. Böyle ara sıra açıp dinleyip gülüyordum falan. Şimdi onu dinleteceğim. Belki size göre komik olmayabilir ama bana göre çok komikti yani. Mesela introyu da izleyelim. Bu en sevdiğim introlarından biriydi Ahmet Aga'nın.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Minecraft'ta arkadaşlar çok güzel bir haritayla karşınızdayım. Yanımda İsmet var. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk.
<laughs> Ve arkadaşlar sadece 2 saniyelik video beğenmeyi Minecraft'ta arkadaşlar çok güzel bir haritayla karşınızdayım.
Evet, tekrar açıyorum. Kısa olduğu için.
Yanımda İsmet var. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk.
Evet, buna çok gülmüştüm. Yani şimdi gülemiyorum nedense. Çünkü artık insan bir yerden sonra o kadar çok dinleyince yani artık gülemiyor. Yani çünkü acayip derecede gülmüştüm. Yani artık ne desem artık gülüşüm tükendi yani. Gülemiyorum artık. Ama böyle tabii ki bir tebessüm ediyorum yani. Ama gülemiyorum maalesef. <laughs> Yani çok fazla gülmüştüm en başta. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın derken sıralamayı tabii ki unutmadım. Sıralamayı söylüyorum şimdi size. Birinci, tabii ki tüm izlediğim tüm videolar mükemmeldi. Sadece ben izlediğim videoların, yani o video içindeki hallere göre değerlendireceğim. Evet, birinci en çok güldüğüm Türkçe takıntılı oyuncu. Ondan sonra Ahmet Aga, ondan sonra Ruling Game. En çok güldüklerimi sıraladım. Yani hepsine güldüm. Dediğim gibi ama en çoktan en aza da değil, en çoktan birazcık daha altına doğru sıraladım. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz.